Ne götünü götüne sokuyorsun arabacı. Ya bu arabacıların da motorcu yani götüne düşkün olanların ayrı ayrı ya. Yani ne var ne var. Yanaşmayın abi insanların. Yani o kadar iyi araba kullandığınızı düşünmüyorum yani. Ne demiştik? Bizim kaportamız yok yani, vücudumuz. Böyle telefonla oynayacaksın, siksok çat bir de vereceksin, ondan sonra sadece ayakta kalmayacak. Ha, çok iyi kullanıyorsun gerçekten. Harikasın kardeşim. Bre gafil. Oğlum niye frene basıyorsun? Beni mi öldüreceksin anasını satayım? Değişik.